Merhaba. Bugün taş gibi yoğurt yapmayı deneyeceğiz. Öncelikle çiğ sütümüzü kaynatıyoruz. Bir püf nokta veriyorum burada. Kaşıkları şöyle tencerenin dibine bırakırsanız süt kaynamaya başladıktan sonra sütün kabarmasını, taşmasını engelleyecektir. Bu da bir püf nokta olarak kalsın burada. Şimdi sütümüzü kaynamaya bırakıyoruz. Sütümüz kaynamaya başladı. Şu an içinde kaşık olduğu için taşma ve kabarma olmuyor sütümüzde. Sütün içindeki su oranının biraz azalmasını istiyoruz. Yoğurdun bu daha sert olmasını sağlayacak. on beş dakika boyunca kısık ateşte sütümüzü kaynamaya bırakıyoruz. on beş dakika sonra altını kapatıp soğumasını bekleyeceğiz. Sütümüz yaklaşık on beş dakika kaynadıktan sonra altını kapattık ve tamamen oda sıcaklığında soğuması için bıraktık. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra sütümüzü mayalama sıcaklığına getireceğiz tekrar. Altını açıyoruz ve sütümüzü mayalanma sıcaklığı olan yaklaşık kırk bir kırk iki dereceye getireceğiz. Bunu da nasıl anlarız? Parmağımızı ısındıktan sonra küçük parmağımızı sütümüze sokacağız. Yaklaşık on saniye parmağımızı tutabilecek kadar dereceye getireceğiz. Şöyle bir deneyelim. Artık sütümüz mayalanma sıcaklığına gelmiş. Şimdi ana mayamıza şöyle çay kaşığının ucuyla tuz ve yine çay kaşığının ucuyla şeker koyuyoruz. Ve sütümüzden yoğurdumuza yavaş yavaş süt alıyoruz. Bunun sebebi yoğurdu biraz birden bırakırsak yoğurdun kesilme olasılığı. O yüzden şu an yoğurdumuzu yavaş yavaş ısıtmış oluyoruz.
Artık mayamızı bırakıyoruz. Burada beş litre süt var. Yaklaşık üç yemek kaşığı yoğurt kullandım ben mayalamak için. Çok fazla karıştırmıyoruz. Şöyle bir karıştırmamız yeterli. Şu an yoğurdumuzu mayaladık. Bundan sonraki işlemimiz yoğurtlarımızı kavanozlamak olacak. Yoğurdumuzu mayalamıştık. Hemen hiç bekletmeden bunları kavanozlara alıyorum ben. Ben şöyle şey de getirdim. Birkaç tane de bunlardan yapacağız. Güveçte yapacağız. Kavanozlarımızı dolduralım.
Fırınımızın fanla birlikte ayarını altmış dereceye getiriyoruz. Fırınımızı altmış dereceye kadar ısıtıyoruz. Ve hızlı bir şekilde mayaladığımız yoğurtları fırına dizmeye başlıyoruz. Burada önemli bir nokta hepsinin ağzının açık kalması. Çünkü fırın sıcak olacağı için buharlanma yapacak yoğurtlarımız. Üstündeki suyun çıkmasını sağlayacağız. Fırınımız altmış dereceye geldi. Yoğurtlarımızı içine dizdik. Kapağını kapatıyoruz. Ve fırınımızı kapatıyoruz. Bundan sonra fırınımız çalışmayacak. Kendi zaten sıcaklığıyla fırın yaklaşık yedi saatte yoğurtlarımız mayalanmış olacak. Yoğurtlarımızı fırından çıkarttık. Şimdi soğuması için yaklaşık bir altı saat daha buzdolabına koyacağız. Ondan sonra ne kadar sert olmuş test edeceğiz. Yoğurtlarımız yaklaşık beş saatte buzdolabında bekledi. Artık yenmeye hazırlar. Hemen şöyle gösterelim. Ağızlarımızı da test edelim. Gerçekten taş gibi oldular. Şimdiden herkese afiyet olsun.